Çocuklar, Asya, Derin. Çocuklar, Asya, Derin, bakın size şeker getirdim.
Aa, kim getirdi?
Ama bir tane Derine verelim. Derinin olsun. Sana da daha sonra alırız.
Ya benim o. Benim hakkım.
Ya anneciğim kavga etmeyin, bir şey olmaz ya. Şimdilik bugün Derin yesin.
Dün yemişti zaten.
Sonra da sana alırız, sen yersin.
Dün yemişti.
Ya anneciğim kavga etmeyin ya. Ya bilseydim getirmezdim ya şekeri.
Küstüm ya ben. Kapağı düştü.
Tamam ya.
Ben küstüm.
Ya anneciğim buraya gel diyorum ya. Buraya gel, buraya, küsme. Derin ver anneciğim. Ver kızım sen onu bana. Ver. Bakalım bir tane daha var mı? Ya ne yaptık ya anneciğim, niye küsüyorsun ya? Asya. Şeker için küsülür mü hiç?
Dün yemişti zaten o.
Anneciğim şeker için küsülmez ya. Bir bakayım bir bakayım başka var mı? Var mı acaba dolapta bir tane daha? Bakayım. Aa, burada yokmuş. Burada var mı? Yok. Burada da yok. Şurada var mı? Burada da yok. Şurada var mı? Aa, bir tane daha varmış. Dur bak. Gördün mü? Gördün mü? Bak bir tane daha varmış. Yani küsmeye, küsmeye bile değmez yani. Hadi gel. Hadi gel anneciğim. Kalk. Aferin benim kızıma. Hadi geç bakalım.
Ben de pembesini ver.
Derin bak.
Yeşil.
Hadi al, yeşil senin olsun. Pembe de Derin'in olsun. Bu kadar işte. Gördün mü? Hadi açın bakalım. Nasıl tadı?
Burada da tuzu var.
Hmm, batır bakalım. Çok tuhaf şekermiş ya bu. Anneciğim o altındaki tuzu yenmez ya.
Döktü. Yeniliyor. Hmm.
Anneciğim yenilmez o. Asya. Asya. Aa. Asya. Derin. Ne oldu ya? Dondu bunlar. Çocuklar ne oldu? Aa, şekeri yiyince dondular ya. Ne oldu bu kızlara ya? Şunu çekelim.
Bu.
Aa, açıldın annem.
Anne bu içindeki sihirliymiş.
Allah Allah.
Bir de çok ekşiydi.
Ha, yemeyin ya. Tuhaf tuhaf şeyleri. Dur Derin, Derin de donmuş, dur. Bakayım. Derin.
Şeker sihirli değil ama.
Hmm.
Su sihirli.
Gerçekten mi?
Ama bir de çok ekşi.
Ya yemeyin ya, verin bana ya, yemeyin, boş verin yemeyin ya valla.
Ya hayır.
Yemeyin bak, dondun gördün mü anneciğim ya?
Bak hayır. Bak.
Verin bana ya, bak gördün, bak yine dondun gördün mü? Derin. Derinin gözleri şaşı oldu ya.
Annem. Derin. Dur dur çekim ağzından uyansın ya. Anneciğim yemeyin, kapağını kapat ver bana ya. Ver ver yemeyin ya.
Ver. Ver.
Donuyorsunuz. Derin Asya. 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 Hah, ver kapağını kapatın ver ya. Yemeyin anneciğim ya. Ver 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 derin ver. Ver anneciğim bana. Ver kızım. Ver. Hadi ver bakayım.
Ama o vermiyor.
Hadi ver. Hadi ver anneciğim. Ver. Ay bu ne ya? Çocuklar dondu ya resmen.
Şimdi kendisi yer.
Aa, ne tuhaf bir şekermiş ya böyle çocuklar yiyince dondu böyle.
Ne? Tutu sahur mu? Ay. Aa, merhaba Tung Tung Sahur.
Merhaba.
Tung, iyi misin?
İyiyim, teşekkür ederim.
Şey, bizim eve gelmek ister misin?
Evet, zaten ben dışarıdayım. Buraya gelmek istiyorum. Lütfen beni içeriye kabul eder misiniz?
Kabul ediyoruz. Kabul ediyoruz.
Tamam, hadi bakalım ama ben sizin evinizin hangisi olduğunu bilmiyorum. Lütfen bana evinizin...
Konum atarız.
Tamam, konum atın, hemen geliyorum.
Yeşil evlerin yanında.
Tamam.
Anneme söylemedik.
Annemi söylemedim.
Annemiz şimdi bize kızacak ya. Biz ne yaptık? Hemen neyse konum at, ben, ben söyleyeyim. Ee, evden gidelim annen ya.
Hadi gelsin. Hayır halası git hemen söyle.
Anne, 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 anne.
Ne oldu ya? Ne oldu?
Anne, anne biz Tung Tung Sahur'a.
<laughs> Anneme. Ne oldu?
Biz Tung Tung Sahur'a ya, ya, yanlışlıkla.
Tung tung sahuru mu aradınız?
Buran gelecek.
Evet.
İzin verebilir misin?
Ya anneciğim gecenin bir saat olmuş, Tung Tung sahurun burada ne işi var ya?
Ama lütfen.
Neyse tamam hadi gelsin o zaman.
Ben de konumu attım.
Tung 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 sahur. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur tiga kali dan tidak nyaut, maka makhluk ini datang di rumah kalian.
Aa, aa. Ay bismillahirrahmanirrahim. Galiba Tung Tung Sahur geldi. Hadi açalım. Hadi aç, aç, aç. Tung Tung Sahur. Ne istiyorsun Tung Tung Sahur?
Merhaba kızlar. Ben geldim. Gördüğünüz gibi ya şu ayakkabıları neden düzmüyorsunuz ya? Ayakkabılara basıyorum.
Dur dur ben de.
Ya bir de benim şu sizde cumali zıp zıpım vardı ya. Lütfen onu alabilir miyim? Derin derin ileri gider misin ya? Şimdi vuracağım sana bir tane ya odunumla.
Maalesef, maalesef.
Keşke okulda.
Ya keşke telefonda söyleseydin. O zaman buraya kadar yorulmazdım ya ben. O zaman tamam kızlar, ben gidiyorum, tamam mı?
Ayakkabıları çekeyim.
Hadi görüş görüşürüz. İyi akşamlar kızlar.
Pazartesi günü okuluma gel, sana vereyim.
Tamam Asya, pazartesi günü yanındayım o zaman. Görüşmek üzere.
Ama teneffüste gel.
Kızlar kendinize iyi bakın. Herhalde siz de misafirsiniz.
Hadi içeri gelsene.
Hadi iyi bakın. Hoşça kalın.
Hadi içeri gel.
Hoşça kalın kızlar.
Görüşürüz.
Telefonda söylerdim. Boş ver. Hızlı isteseydin telefonda söylerdim. Hadi gelin kızlar.
Ya Asya. Asya.
Ya.
Ben şuraya oturayım.
Ya yanıma oturmayın.
Tung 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 sahur.
Eyvah, Tung Tung Sahur gelmiş.
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur.
Koş hemen annemin yanına.
Kalau ada orang yang dipanggil sahur tiga kali.
Anne, anne, anne.
Efendim efendim ne oldu?
Anne, anne.
Hii, şu tung tung sahur gelmiş Derin arkanda. Ne oldu?
İşte ben de onu söyleyecektim.
Hii, eyvah ablan da yukarıda.
Tum tum.
Tung tung sahur da burada. Ne yapacağız şimdi ya?
Anne tum tum.
Hemen ablanı çağırmamız gerekiyor.
Anne, anne, anne.
Şuradan dolanalım ya. Hii, şuradan dolanalım.
Anne tum tum.
Dur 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 dur.
Anne, anne tum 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 tum.
Ne?
Ay, ayağıma yaptı.
Hii, ayağını mı çizdi, ayağını mı vurdu? Eyvah. Asya. Asya. Derin tung tung sahurun yanına gidiyorsun Derin. Buraya gel Derin, buraya gel. Hii, kocaman oldu Derin. Derin bu tarafa gel. Asya bu taraftan dön de gel. Arkasından dön gel.
Anne.
Baksana baksana. Hii, şşt, eğil eğil eğil. Tung tung sahur burada. Derin, Asya çabuk bu tarafa gel. Koş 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 koş.
Çabuk koş.
Şu tarafa doğru gidelim ya. Tung tung sahur geliyor. Hadi gel gel.
Anne, anne cadının çiçekleri.
Hii, gel gel, sen niye yoluyorsun cadının çiçeklerini? Eyvah bakayım orada mı? Hii, hala orada ya, arabanın yanına gitmiş. Biz nasıl gideceğiz şimdi eve? Eyvah Derin burada kaldık biz.
Anne ben bu arada onun arkadaşı.
Hii, Tung tung sahurun mu? Bu tarafta, bu tarafta Derin. Anneciğim buraya gel. Kafana odunla vuracak şimdi seni. Sen oruç tutmadın ki. Tung tung sahur. Merhaba. Ay tung tung. Merhaba tung tung sahur. Dur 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 dur.
Tung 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 sahur.
Burada Derin.
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur.
<laughs> Derin kafana vuracak ya.
Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur tiga kali dan tidak nyaut, maka makhluk ini datang di rumah kalian.
Derin bu tarafa gel lütfen, bu tarafa gel. Tung tung sahur görmüyor musun? Ya buraya gel buraya.
Hi.
Derin.
Anne biliyor musun? Oruç tutmayanlarınıza kafanıza vuruyormuş.
Hii, Tung tung sahur mu? Eyvah koş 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 koş. Arkamızdan geliyor Derin ya. Arabaya koşalım hemen. Geliyor Derin, eyvah arkaya bakayım ya dur.
Tung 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 sahur. Anomali mengerikan.
Bu tarafa gel Asya hemen. Hemen gel arabaya binelim hadi hadi. Hızlı bir şekilde gidelim hadi.
Tung tung sahur gelmiş ya. Bu ne ya böyle? Hemen arabaya bineyim, gördün mü? Derin arabaya mı bindi? Yoksa arabanın içinde mi Derin?
Evet, arabanın içinde.
Sakın arabanın içine aldım deme.
Tung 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 sahur. Anomali.